Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Evet, Melvor Idle'da balıkçıya bırakmıştık arkadaşlar kasmak için. Fakat şöyle bir sorun oldu. Ben o aralarda hiç oyuna girmediğim için depo ağzına kadar dolmuş ve balık tutmayı, AFK'yı durdurmuş. Dolayısıyla 14. seviyeye kadar kasılmışız ve kalmışız orada. Çünkü dediğim gibi depo dolmuş. 20 idi depo seviyem. Bütün paramı depoya yatırdım arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim. Yani size de fikir olsun diye söylüyorum. Şimdi biraz daha uzun süre AFK bırakabiliriz gibi gözüküyor. Onun dışında patates ekmiştik. Tarımdan patatesleri topladım. Şu anda elimde tohum yok, ağaç kasmadığım için. Yine ben dediğim gibi balıkçılıktan devam edeceğim. Çünkü balıkçılıktan devam edip şurada savaş yapacağımız için şurayı biraz dolu tutmak istiyorum arkadaşlar. Ki savaşı daha rahat yapabilelim. Onun dışında elimdeki bütün okla ilgili, büyüyle ilgili malzemeleri sattım. Çünkü yakın dövüş oynamaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi size şurada ufak bir tüyo vereceğim. Şimdi balıkçılığı belli bir seviyeye kadar kastık. Biraz para da yaptık. Hatta şöyle yapalım. Şimdi elimizde ne var? Bakın balıkçılıktan güzel bir topaz düştü. Bunlar yarın öbür gün lazım olabilir. Dursun, saklayın. İp falan var. Şimdilik ben bunların hepsini satacağım abi. Para lazım. Yay kirişi falan. Bak bunları satmamışım. Şunları sat abi. Şunları sat. Bu arada balıkçılık kasıyor. Şöyle bir tüyo vereceğim size arkadaşlar. Balıkçılık, odunculuk ya da aşçılık gibi işler yaparken elinizdeki malzemenin daha iyisini satın alabiliyorsunuz. Bunu bir kere lütfen kenara not edin. Şimdi biz de öyle yapacağız. Balıkçılığı hadi 14-15 seviye falan yaptık. Şimdi mağazaya geleceğim abi. Diyeceğim ki ben balıkçılıktan daha fazla XP ve deneyim kazanmak istiyorum. Daha fazla balık tutmak istiyorum. Daha hızlı deneyim kazanmak istiyorum. Dolayısıyla bakın yetenek yükseltmelerinde demir balta, demir olta, demir kazma. Yani madencilik, balıkçılık ve odunculuk için bu malzemeleri satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok pahalı değil. Fakat bunları aldıkça bir üstü açılıyor arkadaşlar. Bir üstü, bir üstü derken en son seviyeye kadar bunları da kasabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Şimdi ben balıkçılığı hızlı kasmak istediğim için bir tane demir olta. Ne diyor? Oltandan toplam %5 olacak şekilde daha fazla XP alacağız. Daha fazla balık alacağız. Ve %5 balıkçılık aralığı, yani o hızı daha fazla alacağız abi. Şimdi bir tane demir olta tak satın alalım mı? Aldık abicim. Artık biz elimizde nerede abi? Balıkçılığa geliyoruz. Elimde bakın burada yazıyor.
Demir olta varmış. %5 eksi %5, yani eksi %5 daha hızlı balık tutuyorum şu anda. Mevcut olta diye üst tarafta yazar arkadaşlar. Demir oltaya geçtik. Peki benim bir sonraki oltam neymiş? Bir sonraki oltam çelik oltaymış. O da %10'a çıkaracak hızı. Daha fazla balık toplatacak ve 1000 lira para lazım abi bize. 1000 altın para lazım. Ve 10. seviye olmamız lazım. Biz zaten 14. seviyedeyiz. Dolayısıyla bunu da söylemek istedim. Yine aynı şekilde demir kazma ve demir balta, madencilik ve odunculuk için de aynı şey geçerli. Onun dışında normal pişirme ateşi, aşçılık için sıradan fırın, sıradan tencere. Bunlar da arkadaşlar dediğim gibi yaptığınız, kastığınız işle alakalı elinizde tuttuğunuz aletlerin zamanla daha gelişmişlerini alıyorsunuz. Hatta şu çelik olta böyle kuarsa falan gidiyor kadar gidebiliyor arkadaşlar. Bunu lütfen bir kenara not alın. Şimdi biz balıkçılığı kasarken tamam artık daha hızlı kasıyoruz. Dediğim gibi depoya ilk altınlarımı depoya yatırdım ki depoyu daha fazla büyütmek için. Hatta bakayım şöyle. Evet 1600 lazım bir tane arttırmam için. Yani 35'e kadar falan rahatlıkla alabilirsiniz. İsterseniz bunları satarsınız. Bunlar her zaman düşecek arkadaşlar. Problem değil. Şimdi dediğim gibi ben yakın dövüş kasacağım arkadaşlar. Şurada ok varmış. Bu niye var abi bilmiyorum. Şunu hemen şuradan kaldıralım. Bakın burada bir sürü balıkçılıktan ıvır zıvır birikmiş. Bu arada elinizde biriken şeyleri sınıflandırabilirsiniz. Bakın ben buraya ıvır zıvır yaptım. Şu sekmeyi. Buraya yiyecek yaptım arkadaşlar. Otomatikman oraya gidecek yiyecekler. Burayı işte cevherler, işte ne derler ona, cevherin bitmiş hali falan. İşte ingot diyoruz ya oyunlarda. Ulan oyunları İngilizce oynuyor oynuyor, Türkçelerini unuttuk. Neyse anladınız siz. Külçeler. Heh. Buraya işte odunları koyacağım arkadaşlar. Buraya gene bak ıvır zıvır gelmiş. Ben ıvır zıvırları şuraya atıyorum. Buraya işte değerli taşları koyabilirim arkadaşlar. Hatta şunu şöyle yapayım, yan yana dursun. Buraya da silah <clears throat> bölümü olarak <clears throat> ayırdım arkadaşlar. Şimdi şurada ne var abi fazla? Bak şu taşı alıyorum. Hop, kıymetli taşın yanına atıyorum. Artık o çıktığı zaman yakut otomatikman buraya atacak. Bunlar tam bir para kaynağıdır. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bu arada bir malzemenin ne işe yaradığını öğrenmek için şurada resimde wiki'yi görüntüle deyip wiki sayfasını açıp o malzemeyle ilgili bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 18 tane yer birikti. Zannedersem çok daha fazla bir şey birikmeyecek. Şu okları da bir satayım abi. Şu anahtarları sat. Şu ipleri de şimdilik sat abi. Şapkayı satalım. Ayakkabıyı satalım. Gerçi bunlar gene gelecek de. Ördek satalım. Bakayım dedim o parayı elde edebilir miyiz? Deniz kabuğu sat gitsin abi. Ya neyse tamam. Bunlar dursun zaten sat sat 700 küsür. Bir üst şeye geçmek istiyorum da. Oltaya geçmek istiyorum ama şöyle yapayım abi. Ben şuradan şunu da satayım. Tamam mı abi? Şunu da satayım.
Efendime söyleyeyim. Burada ne var abi? Sat abi. Sat abi. Bize para lazım. O yaptık bile abi. 2000 küsür lira para yaptık. Tamam. Şimdi abi balıkçılığı kasıyoruz madem. Hemen mağazaya gidelim. Balıkçılığın çelik oltasına geçiş yapalım. 1000 altın verip ve satın al diyelim. İşte bu. Ve bir sonraki %15'e çıkacak ve siyah olta, bunun için de 20. seviye balıkçı olmamız gerekiyor. Artı 5000 altın gerekiyor. Hemen şurada balıkçılığa girelim bakalım. Evet, artık çelik oltayla balık tutuyoruz ve %10 daha hızlı balık tutuyoruz arkadaşlar şu anda. Kaç tane olmuş balığımız? Şuradan bir bakalım abi. Evet, çiğ olarak 490 tane balık tutmuşuz. Kaç dakika? İşte 6-7 dakika içerisinde bir 15-20 tane daha balık tutmuşuz arkadaşlar. Ben böyle işte yani tabi bu böyle başına oturulup çok video çekilecek bir şey değil. Böyle girdikçe yaptıkça size de göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi olta alacaktım. Onu dedim videoda çekeyim, göstereyim. Artık oltamız çelik olta. Neydi abi? Bir dahaki olta için 20. seviye balıkçı olacağız. Ondan sonra da 5000 altın biriktireceğiz. Zaten düşen itemlerden biz bunu yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli birikiyor. Umarım şurası dolmaz. Ara ara girip ben kontrol ederim. Boşaldıkça devam edeceğiz. Burası 20. seviye olduktan sonra yeni oltamıza geçeriz. Ondan sonra da büyük ihtimalle madene geçebiliriz ya da aşçılığa geçip tuttuğumuz balıkları pişirebiliriz. Aynı zamanda da aşçılığı geliştirebiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlarda yazın arkadaşlar. Dediğim gibi bugünlük bu videoda anlatacağım şey buydu. Yani elinizdeki tool'ları, yani o mesleği yaptığınız aletleri geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Mağazaya geliyorsunuz. Zaten burada yetenek yükseltmeleri diyor. Odunculuk için balta, balıkçılık için olta, madencilik için kazma, işte aşçılık için fırınlar, tencereler gibi gibi. Bunları zaten zamanla hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. O zaman şimdilik benden bu kadar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.